Ayşe.
Negatif depo.
Vermeyeceğim sana malzeme. <laughs> Enerji. Enerji.
Konuştuklarınız bir gün aleyhinize delil olarak kullanılabilir.
Alerjim.
Alerji değil, enerji.
Allah'a şükür kimseye veremeyeceğim hesabım yok. Kimseye veremeyecek hesabım yok. Herkese verilecek cevabım da var. Allah'tan başka kimseye verecek hesabım yok.
Enerji.
Ay vallahi son günlerin tadını çıkardık kızımla. Bir iyi oldu, bir iyi oldu.
Ah ana.
Ben gari bu aylarda yataktan çıkmazdım.
Ah Ana.
Ay.
Kameralar adama neler konuşturuyor. <laughs> Enerji.
Allah'ım. İyi ki var, iyi ki var kızım ya.
Ay, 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 ay. Ay.
Baksana bahçeleri falan pek güzel yaptık.
Ne?
Çok uğraştık. Çocuk beni üzüyor ama çalışıyor da yapıyor. Ben de çalışıyorum, ben de öyleyim yani. Onun için kardeşim aynı sana benzeyen deyince ben gayrı ağzımı açamıyorum. Ama şimdi ben bakışa bak bakışa. Allah'ım yarabbim bir şey görüyorum.
Enerji.
Evet. Sarı kedi de ben de dün oynuyordu.
Oy kocam benim. Çok tatlı onlar. Çok seviyorum onları. Alo.
Allah Allah. Şuraya kız koca yerde ne yana gözümü.
Sıcacık onun sen biliyor musun? Ne bileceksin sen oradaki keyfi?
Allah'ım.
Çocuk fıstık geldi. Enerji.
Ay göz.
Enerji.
Ay.
Kameraya bakın çok yani.
<laughs> Çaktırmadan bakıyormuş. Çaktıra çaktıra bak, çok çirkin oluyor gözlerin.
Beni görmek seni görüyor.
Ha.
<laughs> Seni gözetliyorum.
Ha, beni gözetliyor.
Çam fıstığı yiyoruz. Enerji yüklüyoruz. Şimdi kalkacağız, çalışacağız.
Enerjime bak, enerjime, enerjim kalmadı. Hala bak kavga ediyor. Bakın, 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 bak. Buraların eski hallerini bulacağım ben. Göreceğiniz, göreceğiniz arkadaşlar. Göreceğiniz neymiş, ne olmuş.
Seyredeceğiniz.
Göreceğiniz neymiş, ne olmuş. Bu gecekonduyu, çaydanımızı da. Bu gecekonduyu göreceğiniz arkadaşlar. Bakın beni, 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 beni. Bu gecekondu gündüz kondu olacak. İnanamayacaksınız arkadaşlar. Ben de buradayım. Fıstık yiyorum. Dönsene la. Dön dedim lan. Dönme ya. Dön, ben de buradayım. Beni çekmiyorsun.
Mandalina ya ne yapıyor?
Tuvalete gidiyordu evde.
Allah'ım yarabbim ya.
Ne yapsın çocuk ya? Çalışıyor.